Geleceksin, sen köyüne döneceksin, tabutta mı geleceksin, senede bir gel köyüne.
Senin evin orada mı? Derkenlerden karşılaştık var.
Benim hanım olur da.
Belki de dargın ayrıldın, sevdiklerine kırıldın, gurbet elde çok yoruldun, senede bir gel köyüne.
Allah Allah. Öyle canım. Yakından tanıdım.
Bir karında yattığınız, kanı kana kattığınız, kardeşleri unuttunuz, senede bir gel köyüne.
Tamam ya vallahi. Karaşgil'den çıktı da ben de.
Karacık dağını görsen, gelip güllerini dersen, arkadaş hakkı seversen, senede bir gel köyüne.
Oraya
Boz bulanık akar çayı, zümrüte benzer yaprağı, sarmadan kara toprağı, senede bir gel köyüne. Gel hesaba çekilmeden, gel kefenin biçilmeden, el içinden seçilmeden, senede bir gel köyüne. Çok yazsam sığmaz satıra, düşmez mi köyün hatıra, ağır olsa da fatıra, senede bir gel köyüne. Yakmaz mı hasret ateşi, bit, yakmaz mı hasret ateşi, akmaz mı gözüyün yaşı, bitmez bu dünyanın işi, senede bir gel köyüne. Bir gün gelir.